İki tane poğaça.
Mutfağın halısına süt döküldüğü için şu an böyle 3 parçayla idare ediyoruz. Saat 10'da başladığım temizlik serüvenim saat 11.47'de son buldu. Cidden çok yoruldum. Yerleri de sildim ama su hazırlamaya çok tabii ki de üşendim. Şöyle bir şey de temizledim. Yani şuranın üstüne de böyle bezi de yıkayıp astıktan sonra bence temizlik bitmiştir. Şimdi diyorum ki bir maskemi yapsam. Vallahi iyi gider. Son 45 dakikaya girmişken bir de kahve suyumu koysam. Bu da iyi gider. Bence okey.
Düzelttiler.
Annemlere geldik, kahvaltıdayız.
Bu da ben.
Bu da sen.
Patatesi yiyorum.
Afiyet olsun. Anneannem bize küflenmiş peynir önümüze koyacak. Yiyelim diye. Peyniri hakikaten nasıl yiyorlar ya? Hava ne kadar aydınlık. Hayatımda ilk defa bir şey yaptım. Ne yaptım? Bu kurabiyeye vanilin koymayı unuttum. Bir de nişasta konacaktı. Nişastayı unuttum. Ama buna rağmen babamla eşim bayıldı. Bayıldı. Kahve yaptım. Bu arada sabah annemden bir paket kahve yürüttüm. 90 lira sabah sabah kârdayım. <laughs> Teras şimdi kapalı ya. Şu açık kısmı gideyim, donarım. Şurada montlayken hiç bana mısın demiyor yani. Hiç etkilemiyor. Çıpıt. Ama bak bunlar hala sevdiğim şeyler. Hepimizin yüzü üşüyor. Atkımı almadığım için pişman mı oldum? Belki. Çıpıtlar.
Seninkine benziyor. Arasında çeyrek yok. Şey var. Top var. Olan güzel. Kancalı.
Ha, yılın ilk karı. 2026'nın. Buralarda bir yerlerde çayım var. Hala duman üstünde.
Anne. Ben tutman lazım. Ben giderim yoksa.
Yok yok. Kayma kayma bensiz şimdi. Sini aklıma geldi. Siniyle şimdi kaydırıyorum. Kızları da şurada. Bayağı düzlenmiş gölge olduğu için buz. Benim eşim de sağ olsun çocuğun şapkasından tutup çeke çeke götürdü şu tarafki sokağa, mahalleye doğru. Son aldığımız bilgilere göre hala çekiyordu. <laughs> Nereye?
Merhaba ya merhaba. Arabadan şapkamı
Gel fareler de sallayacağım.
Yaklaşık 5 dakika önce içeriye girdik. Güneş kayboldu ve manzara bu şekilde. Kar yağışı başladı. Bu da 2026'nın ilk kardan adamımız. İsmini Şila koyduk. Çok güzel yağıyor. An itibariyle tam 1 Ocak itibariyle kara kış giriş yaptı. Ne haber Şila? Gözlerini tamamlayacağız. Burnunu tamamlayacağız. Yalnız terasın şurasını kapatmakla o kadar iyi bir şey yaptık ki. Normalde buralar hep kar olurdu. Şimdi çamaşır bile burada kuru havada kuruyabiliyor. Evet. Bayağı engelliyor. Yağmuru da engelledi dün. Bu tarafta kara kış. Bu tarafta değil. Saat 14:17. Yemeklere koydum, ısıttım. Bulaşıklar var. Bunları makineye. Yeni dizeceğim. Çünkü niye anı kaçırmak istemedik. Siniyi kaptığımız gibi kızlarla kaymaya çıktık. O yüzden işler şimdiye kaldı. Önce burayı toplayıp bir yandan öğle yemeği hazırlığı. Manzara bu. Yağıyor şu an. Daha az yağıyor ama yağıyor. Yani buraları toplasaydım anı kaçırabilirdik. Çünkü caddeler eridi. O buzlar, sabahki o kaygan buzlar eridi. Yerini suya aldı. Üstüne de kar yağdı ama şu an çamurlaştı tabii ki sabahki o tertemiz kaygan bir görüntü yok. Yani 250 gram yağı sıvı yağla tamamlayacağız. Ne yapıyorum acaba?
Yarım saatin içerisinde şöyle gelinime hediye. Doğum günü. Yeni haberim oldu. Şimdi ekmek yapmaya başladım. İçi dışı ceviz dolu. Hamur birazcık fazla yoğurmuştum. Bu da diğer yarısı. Biraz fazla olanını ayırmışım. Yalan yok. Ama ben bunun yarısına bir şey denemek istiyorum. Ekmeğim fırında pişerken şöyle sıvı yağ ve cevizle bir şey deneyeceğim ama ocakta. Bakalım eğer kafamdaki gibi güzel bir şey tutarsa bunu sizinle paylaşacağım ama olmazsa da paylaşırım belki. Dayanamadım, yedim. O kadar güzel olmuş ki. İnanamazsınız. Bildiğiniz cevizli çörek oldu. Tokatlılar bilir. Başka yerlerde var mı bilmiyorum ama bizim orada çok sevilen ve kıymetli bir şeydir. Birisi size böyle bir çantanıza, torbanıza bir tane çörek attın mı yani çok kıymetli bir şeyinden vermiş demektir. Vallahi yaptım. İkinci yapmamda böyle bir iki yeni formatla yapacağım.
Bir şey diyeceğim, ağacı ha.
Oo, bunlar porselen.
Yok değil anne, plastik. Porselen görünümlü plastik. Anne şuna bak. Ben oynayacağım. Ben onu YouTube'dan gördüm nasıl oynayayım. Şimdi biliyorum. Ha, no. Kırmışlar.
400 lira diyor. Hayvanlar için ama.
Anne bilmiyorum. Bu da sabah.
Bu da açılmıyor her zamanki gibi.
Bunu internette görmüştüm. Evet ama çok küçükmüş. Burası benim ardiyem. Aynı zamanda çamaşırhanem. Büyük bir lodos var ve çok soğuk. Burada çamaşırlar var. Bunlar yıkandı. Şu kuruduktan sonra şunlar kuruyacak. Şurada dondurucum var ve dondurucunun oraya şu telimi astım. Kurutmalık yaptım. Niye? Çünkü kırışmasını istemediğim çamaşırlar bunlar. Penyeler. Yani burayı bir çamaşırlık, bir çamaşırhane yapmış mıyımdır? Yapmışımdır vallahi. Şu aynadaki çiziyi görebiliyorsunuz değil mi? Şu an daha belirli oldu. Yatak odası takımı aldık. Yani gardırop, şifonyer vesaire. Aynada şöyle kurulduğunda bir çizik vardı. Aynasını değiştirmek istedik. Yeni ayna getirdiler. Fakat yanlış ayna getirdiler. Aynayı yaklaşık bir hafta şurada, yani kırılmadan Allah'a emanet edip bıraktı. Çocuklarla beraber kırılabilirdi. Sonra dedim ki ben dedim şu aynayı kırılmayan bir yere koyayım. Getiren monte edecek firmanın görevlisi dedi ki ben dedi bu aynayı atacağım. Kalsın dedi. İsterseniz siz atın, isterseniz kalsın dedi. Sonuçta ben bunu atacağım dedi. Ve aynayı bıraktı. Gönlüm razı gelmiyor. Şifonyerin aslında üstüne bir ayna lazım ama ben yuvarlak ayna istiyorum. Kestirmem için ebatı da uygun değil. Ne yapayım, ne yapayım dedim. Bulamadım. Bir yol bulamadım yani sizin anlayacağınız. Ve sonra aynayı kırılmayacak bir yere koydum. <laughs> Evet. Buraya koydum. Influencerlar, Instagram, YouTube çekenler vesaire. Yani aslında bunları yapmayanlar da artık evlerine ayna koymaya başladı. <laughs> Benim neyim eksik dermişim. Hayır, öyle bir şey değil tabii ki. Fazla aynayı değerlendirmece çöpe de atmaya kıyamadım. Bir işime de yaramayacak. Ne yapayım, ne yapayım dedim. Şöyle bir yere koydum. Yani boş duracağına hoş durdu. Aslında biz buraya bir kitaplık düşünüyoruz ileriki zamanda. Çünkü şu kitaplık yetmiyor. Ama şimdilik böyle koydum. Belki kitaplığın yanına koyarım. Bilmiyorum. Belki şu köşeye koyarım. Onu da bilmiyorum kitaplık gelince. Burada da şöyle bir görüntü oldu. Tam, tam gösteremiyorum kendimden ötürü. Ama yani değerlendirmek istiyorum. Atmaya kıyamıyorum. Ayna hakkında böyle bir fikrim var. Acaba yapsam mı yapmasam mı diyorum. Bilmiyorum. Yani evin müsaitlik alanına göre aslında en iyi burada duruyor.
O aklımdakini yapsam yapmasam mı kararsız kaldım. Zile 40 dakika var. Arabayı okulun oraya park ettim. Ve yürüyerek almak istediğim, gitmek istediğim yere gidiyorum. Arada yürümek lazım. Her şeyin önüne arabayla durmak olmaz. Bunun kenarları gri. Metal. Fiyat böyle. Bu da bizim evdeki dikdörtgen aynanın aynısından. Bunun tek farkı böyle oval gelmesi. Böyle kimse sarı laleler almadı. Video çekmemi resmen anladı ve gitti. Halbuki ben birazcık sesini çekecektim. Boya almaya gittim. BİM'den 500 liralık şey aldım. Çok tasarrufluyum. Bugün hacamat olacağım diye vejetaryen usulü etsiz, kıymasız karnabahar yemeği yapıyorum, hayatımda bir ilk. Saat 11.30. Kendimi parçalıyorum. Ders çantamı alayım da bir tane kahve yapayım, dışarıya çıkayım diye. Vallahi iş bitmiyor bakın. <laughs> Mutfakta şu kadar bir iş bıraktım. Bitmiyor yani. Saatler yetmiyor. Yok gün kısa, yok bilmem ne diyoruz ama biten şeyin aslında gerçek manada ömrümüz olduğunu ve giden vakitten de ziyade giden ömrün geri gelmeyeceğini bilmemiz lazım. Bir de bir böyle hani iş bitmiyor diye iş bitirmeye çabalıyoruz ama aslında her gün aynı şeyler oluyor. Ama ömürü geri getiremiyoruz. İşi yarın da yapabiliriz Allah ömür verirse. Ama giden günün, ömürden giden günün telafisi olmuyor. Bir bunun farkında değiliz. Bir de böyle para, işte maddiyat, ev, araba, para, altın yığmak. Maddiyat yığmanın bir anlamı yok. Maddiyat yığdığımız kadar maneviyat yığsak vallahi ahirette köşeyi döneceğiz ama biz dünyada köşeyi dönmenin sürekli derdindeyiz. Çok üzücü. Kendi adıma söylüyorum, çok üzücü. Ama azmettim. Ama azmettim İnşallah. Bir saat kalmış olsa da. Çünkü 12.40'da benim kızçam çıkıyor. Gideceğim. Bir saat de olsa ders yapacağım. Notlarımı alacağım. Hava da güzel. Birazdan gösteririm. Anın ve ömrün kıymetini bilmek lazım.
Bu arada dün hacamat oldum. Çok iyi geldi. Acayip böyle içime oturuyor süt ürünleri, yoğurt, peyniri yememek. Sabahleyin zaten zeytin yesem de yani çok boş geliyor kahvaltı. Hele de yumurta yememek. <laughs> Üzücü. Allah hiçbir nimetin, yani sahip olduğumuz hiçbir nimetin madden manen eksikliğini gerçekten göstermesin. Çünkü küçüğü de büyüğü de aynı. Yeşil çantamı aldım. Bütün her şeyim, tabletim, kitabım, defterim, kalemliğim, her şeyim orada. Çantam, şurada kahvem. Gidiyorum. Saat yani 11.35 olsun. Ne kadar okuyabilirsek.
Soru nasıl? Çok güzel değil mi? Tam günah yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ne yaptın diyor. Kız çocukları gömülürken kurtardım diyor. Kaç tanesini kurtardın diyor. 500 çocuğu ben gömülürken kurtardım diyor. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Allah iyiliğini versin. Sen İslam'la şereflenmene neden ne zannediyorsun? İşte budur diyor. İnsanlar madenler gibidir. Cahiliyeden önce iyi olan cahiliyeden sonra da iyidir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani o an çıkan fırsatı değerlendirmesi imanla şereflenmesinin İnsan başı sıkıştığı aralarda yine dua ediyor ama kusurunu açıkça istiğfar edip dillendirip ben böyle ucuz bir adamım işte.